Bir videoya hoş geldiniz. Mobil oyuncudan ben Emir Arda. Şimdi dedim önceki videomda da bunlardan böyle bilgiler gelebilir. Ben de hemen durmadım, yükledim hemen. Şimdi Spider-Man'in ilginç yani bilgilerinden size şey yapacağız. Birinci, Spider'in ilk çıktığı çizgi roman olan Amazing Fantasy 15'in hiç açılmamış bir sayısı açık arttırmada 1.1 milyon dolara satılmıştır. Fantasy'yi de karıştırdım orada. Sonra Peter'ın annesi ve babası görev için Rusya'ya gönderilen Amerikan ajanlarıydı. Peter örümcek tarafından ısırıldığında henüz 15 yaşındaydı. İlk sevgilisi Jonas Jameson'ın sekreteri Betty Brant'ti. No, no, Peter. Zamanında Fantastic Dörtlü'ye katılmıştı. Tüm New York'u kurtarmak için Doktor Octopus'a bilerek yenildi. Spider-Man fikri ilk başta insanların örümceklerden de nefret etmesi gerçekliğiyle Marvel patronu tarafından kabul edilmemişti. Genlerinde bir bozukluk sonucu resimdeki yaratığa dönüştü. Arkadaşlar işte. Venom karakteri bir Spider-Man hayranı tarafından çizilmiştir ve Marvel tarafından 220 dolara satın alınmıştır. Venom aslında kötü bir karakter değildir. Venom ve Carnage aynı simbiyotun parçaları oldukları için asla birbirlerine zarar veremezler. Norman Osborn ve Peter'ın amcası Ben Parker çocukluk arkadaşlarıydı. Doktor Octopus ile May Hala evliliğin sınırından döndüler. Jonah Jameson'ın Spidey'den nefret etmesinin sebebi geçmişine yatıyor. Arkadaşlar ben bunu bir kere görmüştüm. Sizin için bunu okumalıyım. Jonah Jameson yazdığı bir haber yüzünden bir mafya çetesi tarafından tehdit edilir. Tehditlere aldırış etmeyen Jonah Jameson eve giderken maskeli bir adamla karşılaşır. Maskeli adam karısını öldürür. O günden sonra hayatı boyunca maskenin arkasına gizlenmiş korkakların peşine düşeceğine yemin eder. Şeytanla anlaşma yaptı. Mary Jane Peter'ın radyoaktif spermeleri yüzünden akciğer kanseri olur ve ölür. Arkadaşlar ikide bir çıkıyor, üzgünüm. İnşallah bu videomu da beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.